Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan Pazarındaki küçükbaş bölümünü çekmek amacıyla videomuza başlayacağız. Buradan bütün takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, sizlerden bir isteğimiz var. Videolarımızı izlediğiniz zaman beğeni ve yorumlarınızı bizlerden esirgemezseniz çok memnun olurum. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlar yapmayı unutmayınız. Ee, bizlere destek olunuz. Haftalık videolarla sizlerin karşısındayız. Çekimlerimize devam ediyoruz inşallah. Küçükbaş bölümüne başlayalım burada. Bu hafta pazarımızda kesim fiyatları, dana kesim fiyatları iki yüz otuz iki yüz otuz beş lira arasında. İnek kesim fiyatı yüz doksan lira ile iki yüz beş lira arasında. Erkek kuzu kesimleri de iki yüz lira iki yüz beş lira civarında diyorlar. Büyükbaş bölümünde biraz düşüşler gördük. Fiyatlarda düşüş gördük ama küçük başlara bakalım. Sizler için güncel fiyatları çekmek amacıyla her hafta video yayınlıyoruz. Selamünaleyküm.
Selam dayıcığım.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abiler.
Aleykümselam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz,
yaptınız?
Hoş geldiniz.
iyiydi.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Sefa geldiniz. Teşekkür ederiz.
Nasıl işler, nasıl?
İyi abi, çok şükür sattık aldık.
Sattık aldık maşallah. Davarlarımızın fiyatlarını alabilir miyiz? Fiyatlar nasıl?
Abi bunlar dörder buçuk lira. Tekeleri altışar liraya verdik.
Tekeleri altışar liraya verdik. Şunları verdik altışar liraya.
Keçiler dörder buçuk lira abi.
Bu tekeler kaçar kilo gelir abi yaklaşık?
Otuzar kilo abi.
Kargası otuzar kilo gelir. Altışar, altışar buçuğa mı verdik? Altışar. Altışara verdik. Keçilere
Keçilerin bir kısmını beşe, dört buçuğa.
bu davarlar
Bunlara da dörder buçuk lira.
dörder buçuk erkek dişi.
Erkek abi çok.
Erkek e, yaklaşık olarak canlı ağırlıkları ne abi?
Başka olarak ne geldi abi? kırk kilo falan abi.
Yaklaşık olarak kırk kilo canlı ağırlığı var. Dörder buçuk diyoruz. Pazarlığı da var.
Evet abi.
Bu hafta pazar nasıldı peki alım satımlar?
Durgun abi.
Büyükbaş bölümünde çok durgundu bu hafta.
Aynen abi. Bu hafta durgun abi. Yağıştan dolayı da olabilir ya.
Olabilir. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Teşekkür ederiz abi, güle güle.
Kolay gelsin. Eyvallah. Sağ olun. Evet, pazarımızda da var çok. Küçükbaş bölümü hala kalabalık gözüküyor. Normalde geçen hafta bu kadar kalabalık gözükmüyordu bu saatlerde. Ama bugün bu saatlerde hala kalabalık gözüküyor. Biz de bakalım
Emmi oğlak başma, oğlak sırık kebap.
fiyatlarını alabileceğimiz kadar alalım fiyatları. Çekelim abi, hepinizi çekelim, hepinizi çekelim.
Evlenecek dur.
Artık o kendi sorunu.
Bulamıyor işte, bulamıyor.
Ne yapıyoruz? Davar mı getirdik, davar mı alıyoruz?
Ha, bakıyor böyle boş boş geziyor.
Almaya mı geziyor, satmaya mı geziyor yani?
Satacağız ama pazar düşmüş yani, düşmüş.
Düşük, pazar düşük. Yani fiyatlar biraz düşük gibi gözüküyor.
Aynen öyle.
Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol.
Pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah. Şurada bir pazarlık var herhalde. Selamünaleyküm, pazarlık mı var? Hayırlı işler. Sabah satışları yaptın. Şimdi ne var?
Valla koçlar var.
Fiyatlar nasıl?
yedi, sekiz.
Sabaha göre düştü mü biraz?
Yok aynen. Yükseliyor düşmüyor.
Sabaha göre.
Tabii.
Yani bugün şu saatte pazar dağılmaya başlar diye düşünüyordum ama kalabalık.
Ya kalabalık daha. Şimdi gece açılıyor. yedi açıldığından kalabalık. Daha fiyatlar düşme yok.
Ortalama satışlar nasıl?
Ortalama işte dört, dört ile beş arası gidiyor.
Erkek kuzular dört ile beş arasında gidiyor.
A- aynen öyle.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah. Ne seçiyorlar oraya? Evet, küçük başta fiyatların güzel olduğunu söylüyorlar. Büyük başlarda fiyatlar düşüktü ama bakalım şöyle bu tarafta oldukça kalabalık. Herhalde alınmış bunlar, ayırıyorlar. Alındı mı bunlar? Erkekleri mi ayırıyorlar?
Erkek dört lira.
Kaçar alındı abi? Dördere. Yaklaşık ne gelir bunlar canlı ağırlık?
on yedi.
Canlı ağırlık. Canlı ağırlık otuz beş kilo gelir. Dörder liraya alındı. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Ekmekten emeği olmaz.
Bak hele buyurun be, buyurun be.
Etme bir süren yok mu? on bir on bir iki lan oğlum.
Buyurun ya. Ozan on beş lira Ozan.
Onu ben babasıyla ticaret ettim lan.
Ozan.
Lan bana saygı duyman lazım senin lan.
Ozan on beş, on beş.
Lan ben sana kucak kucak emek ettim lan, utanmıyorsun da lan.
Ozan bana baksana Ozan.
Sen esnaf değilsin, büyük kadar değilsin, beni dinlemiyorsun.
on beş.
Oğlum sen ne içtin bu?
Adam on liraya veriyordu zamanla, veriyordu on liraya zamanla.
Sen ne içtin bu?
Abi tamam sabah niye almadın ya?
Zaman on liraya veriyordu.
Gel gel oğlum ha burada malın sahibi burada.
Sabah niye almadın ya?
Ben de onun için açmıyorum. Bu bana böyle yapıyor dedim, bir de ben de buna açmıyorum.
Evet, buradaki koçlar canlı baskı olarak satılıyor. Alıcı yüz lira veriyor. Satıcı yüz on, yüz on beş liradan aşağı vermiyor. Canlı baskı olarak yüz on beş liraya kadar fiyat isteniyor pazarımızda.
Hüseyin abi kaç alıyorsun? Söyle lan.
İki diyecek.
Hüseyin abi söyle lan.
Selamünaleyküm. Pazarlık mı var?
Aynen de işte zorla verecek.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Neye pazarlık yapıyoruz?
Sat, satamıyoruz, orada bana satmaya çalışıyor.
Ya iste de hadi.
Kaç tane oğlak?
Dört tane.
Dört oğlak.
Dört tane.
Oğlaklara mı pazarlık yapıyoruz?
Aynen abi.
Bir de şu. Çebiş.
Bir de şu çebiş.
Bu yok, bu çeviş ayrı.
O var tamam mı? Çebiş.
Yok abi.
Sen bir dört oğlağı bir pazarlık yapın ötekini
Söyle.
Lan dört oğlan ne diyor bir bakayım bir dinleyelim.
söyle.
Söyle abi ya.
Üçer lira diyor.
Alıcı burada yani, zannetme ki sen de.
Yok yok onu sen.
Üçer lira diyor. Tamam alsın canım, alsın.
Yok yok.
Benim dediğim yanlış. Dur söyle hadi.
Ya sen söyle kurban oldum genç.
yedi yüz elli şer.
Sade diyor.
Hayırlı işler, pazar olsun. Neye bitti oranın pazarlığı ya? yüz on liraya bitti herhalde canlı baskül.
Ha veriyor mu vermiyor mu malı? Ha canıyorum ben ben Hüseyin doğru kardeş.
Oğuzhan, yüz on lira mı oldu canlı baskül? yüz on bir liraya, evet. Canlı baskül. Canlı baskül fiyatı yüz on bir liraya tartılıp alınacak. Hayırlı olsun hocam. Evet, tartılacak yüz on bir liraya canlı baskül
Seç de ben mi bakayım?
satıldı.
Tam seç. Bak hele bağırıp durmayalım bak ben işim var gideceğim. Alacaksan almayacaksın.
Ya alıyorsun sattığım bütün
Allah Allah. Seninle mi uğraştırayım? Alacaksan al hadi malını. Abo.
Bunlar kimin acaba bu davarlar?
Al abi çek.
Bu oğlaklar kimindi? Oğlaklar?
Bunlar bilmiyorum kimi.
Oğlaklar kimin acaba? Oradakiler senin mi?
Biliyorum.
Burada.
Şunu çağdakta otuz beş tane ikiye.
Sayın bize. Tabii öbür araba gelsin yavrum, ne oldu?
Daha o mal satıyor abi.
Bunlar senin mi hocam?
Evet abi.
Ne istiyoruz?
Satmayayım, eğer aldım da götürüyorum.
Aldın götürüyorsun. Nereden aldın? Kaç aldın?
Çorum'dan aldım, beş buçuk aldım. Buradan aldım.
Beşe, üst üste mi beşer buçuk aldın?
Ee, beşer buçuk aldım.
Ne bunlar?
Erkek tohlu bunlar.
Erkek tohlu bunlar.
Ee, giden hafta da senden yaptı da geçen hafta.
Tohluları. Evet, evet, evet. Geçen hafta da yaptık. Bitirdin mi onları?
Aynen. Onlar duruyor, onlara da hazırlık.
Duruyor hazırlık. Bunlar ne?
Satma yok, yiyor yok. Bunlar da erkek oğlak. Giden haftanın aynısı.
Erkek etlik oğlak bunlarda.
Evet evet.
Bunlar e, canlı kaçar kilo gelir? Beşer buçuk aldın.
Ya abi hep boş konuşuyor bu adam yine ya, ne yapacak bu ekmek veriyor sen amına kodum gelisi. Hala aç kapıyı la ay.
Ben sonra görüşürüz abi ya.
Görüşürüz, hayırlı işler, görüşürüz. Evet, beşer buçuk lira alınmış davarlar. Erkek kuzular. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam mı? Açılmıyor oğlanlar.
Evet, erkek beslemelik kuzular beşer buçuğa satılmış. Bakalım çekimlere devam. Hayırlı işler. Alındı mı bu, satıldı mı?
Alındı.
Kaç alındı?
beş bin beş yüz.
beş bin beş yüz. Hayırlı olsun. Kısır mı?
Gebe.
Gebe. İyi maşallah. Başka var mı, sade bu mu?
Sadece bu.
beş bin beş yüze gebe koyun. Hayırlı olsun, kolay gelsin. Evet, gördüğümüz gibi gebe koyun beş bin beş yüz liraya alınmış. Selamünaleyküm. Oğlaklar kimin acaba?
Ya bir bu bak dokuz yüz doksan dokuz olsa olmaz bak.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Oğlaklar kimin acaba?
Bizim abi buyurun.
Hayırlı işler, pazar olsun.
Sağ ol, sağ ol abi.
Fiyatlar alabilir miyiz?
Fiyatları alabilirsin abi, niye alamayan?
Ne istiyoruz abi?
dört lira, dört buçuk lira abi, üç buçuk lira, üç lira.
dört lira, dört buçuk lira, üç buçuk liradan başlıyor.
üçten dört buçuk liraya kadar aynen abi.
üçten başlıyor.
Aynen.
Devamı var mı, hepsi bura mı?
Devamı var abi, sürekli alıyoruz.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
beş yüz kırk bir dört yüz elli iki otuz bir elli dört.
Evet, geçen hafta oğlak telefonu paylaş diyorlardı. Bunlar dişi mi erkek mi abi?
Dişi abi bunlar. Bunlar bıçağa gidiyor, bıçağa gitmesini istemiyoruz. Damızlık bunlar. Damızlık için birebir.
Tamam. Evet.
Aynen abi.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
İsmail gel kapsı kaliteyi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Mehmet emmi ne diyorsun?
Vallahi yer ki aha işte geziyor.
Nerede yerin nerede?
Yerim parçada.
He, hayırlı işler olsun, pazar olsun. Oğlaklar kiminmiş ya? He? Hayırlı işler, pazar olsun. Evet, padoklarımızın çoğu boş. Görüyoruz şöyle. Yani padoklarımız boş derken sahipleri boş ama küçük baş oldukça fazla var pazarımızda.
Alo.
Dağlar sizin mi?
Yok, satamadım.
Yok daha buradayız. Ne oldu ki?
Kardeşim selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazar olsun.
Sağ olasın abi.
Ne istiyoruz bunlar abi?
Dört lira diyoruz da alan yok abi.
dört lira diyoruz, alan yok. Bunlar dişi mi erkek mi karışık mı?
Erkek abi.
Erkek. Bunlar kesimlik mi? Etlik mi? dört lira diyoruz, alan yok. Satış yapmadık mı?
Hiç yapmadık abi. Siftahımız yok.
Oo, şu öbür taraftaki ırkı ne onun?
Sarı mı?
He.
Normal yerli keçi abi.
Yerli keçi mi? Melezleşmiş rengi de.
Hı?
Siftahımız yok. Nereden getirdik bunları abi?
Yozgat abi.
Yozgat'tan getirdik. Gelmesi gitmesi bir maliyet. dört lira diyoruz, satamadık. Canlı ne geldi yaklaşık olarak?
otuz beş falan gelir abi.
Canlı otuz beş kilo falan geldi. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Devamı varsa.
Yok, devamı yok abi. Gerek yok telefon numarası.
Tamam. Hayırlı işler olsun kardeşim. Kolay gelsin. Pazar olsun. Evet değerli takipçilerimiz.
Nerede paylaşıyorsun abi?
YouTube'da Murat Gürgil. Çorum Hayvan Pazarı, Sungurlu Hayvan Pazarı. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Bir dahaki pazara kadar bölüm bölüm bu hafta çektiğim bölümleri bir dahaki pazara kadar yayınlıyorum. YouTube üzerinden. Hayırlı işler. Evet, görmüş olduğumuz gibi otuz otuz beş kilo canlı ağırlıkta oğlaklar. Erkek oğlaklar dört liradan fiyatları başlıyor. Tabi pazarlıkta var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Gençler ne yapıyorsunuz?
Sağ olasın abi abi.
Mustafa değil mi senin adın?
Evet abi.
Mehmet abinin oğlusun.
Evet abi.
Ne yaptın Mustafa? Satış yaptık mı?
Abi iki tane siftah yap.
İki tane siftah ettik. Bu hafta pazarın durumu nasıl?
Abi çeşit çok. Geçi türü bizde geçi, geçi de çok. O yüzden pek şey yok ya. Tat yok.
Evet.
Yavaş yavaş geri gidiyor pazarlar.
Niye, niye geri gidiyor?
Piyasa. Duruluyor abi.
Büyük başta da böyle. Büyük başlar da geçen haftaya göre düşüktü.
Vallahi bilmiyorum abi de.
Burada fiyatlarımız ne şimdi kardeşim?
Abi tek deme dört buçuk, beş, beş buçuk o civarlar gidiyor.
Bunlar e, kısır mı?
Kısır abi.
Hepsi kısır, kesimlik.
Ay dişi de var, garantisi olmaz ama yani biz alıp satıcı olduğumuz için bize denileni diyoruz.
He. Evet. Dört buçuktan başlıyor. Mesela şu siyah ne kadar?
Abi o da dört buçuk, beş,
Dört buçuk. Canlı ağırlığı ne gelir bunun abi?
elli elli beş kilo abi. elli beş kilo.
elli elli beş kilo gelir.
Üst üste elli beşer kilo gelir ya.
Üst üste elli beşer kilo gelir.
Evet. Ben üç dört tane de arttım. elli sekizde olan oldu. elli beşin altına düşmedi.
Evet, dört buçuktan fiyatlar başlıyor diyoruz.
Evet abi.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Mustafa Özkurt Facebook'tan girsinler abi. Orada numaram, Messenger'dan ulaşabilirler. Numaramı da vereyim: sıfır beş yüz otuz dört sekiz yüz elli altı otuz doksan iki.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Sağ olasın abi.
Çok aktifsiniz keçi üzerine, oğlak üzerine.
Evet abi. O...
Takip ediyorum sizleri. Kolay gelsin. Hayırlı işler, pazar olsun.
Sağ olasın abi.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet.
Eyvallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Aleykümselam abi, sağ ol, Allah razı olsun.
Ne alıyoruz, ne satıyoruz? Geçen hafta çekim yapmışız herhalde sizle.
Evet.
Vallahi abi kısır geçi gettik, seyis gettik de gitmiyor pek.
Satamadık.
Aynen.
Seyislerin fiyatları ne abi?
Vallahi seyisler sekiz, sekiz buçuk, dokuz fiyatlarımız o yönde.
Siyah olan ne gelir yaklaşık?
Siyah olan seksen iki kilo abi.
seksen iki kilo geldi, tarttık. Fiyat?
Fiyat dokuz diyor abi.
Kısır keçilere ne istiyoruz abi?
Kısır geçilerde altı buçuk, yedi, yedi buçuk öyle değişiyor abi.
Ama diyoruz ki satış yapamadık diyoruz.
Abi alan satan yok, ne olacak böyle bilmiyorum. Her şey pahalı, et ucuz.
Düşecek de diyorlar daha.
Vallahi abi hayırlısı olsun, üreticiyi bitiriyorlardı. Tamamen iyi bir darbe vursunlar da hepimiz bırakak evimize gidelim gayrı.
Hayırlısı olsun, pazar olsun, kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol.
Kolay gelsin, eyvallah. Eyvallah. Evet, şöyle kısır keçi. Keçi de güzel etli. Altı buçuk lira diyorlar. Yakışıklı davalar senin mi? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazar olsun.
Selam, sağ olasın.
Kolay gelsin. Nasıl işler, nasıl?
İyi.
İyi, ne istiyoruz fiyatlara?
beş bin iki yüz elli lira diyor.
Satış yaptık mı?
Yok.
Erkek mi dişi mi bunlar?
Dişi.
beş bin iki yüz elli biraz pahalı mı dedin?
Biraz olabilir de. Almaya niyetin varsa bir şeyler yaparız değil mi?
Ben YouTube videosu çekiyorum. O yüzden diyorum. Ben YouTube'a video çekiyorum. Ama e, piyasaya göre sanki erkek fiyatı söyledin. O yüzden diyorum.
Bunların sen böyle durduğuna bakma dayıcım. Bunlar yaylım olduğu için bunlar göz, görüktüğünden fazla şey yapar.
He, boş mu bunlar? Gebe mi?
Boş boş. Daha ufak kuzu bunlar. Dolu olmaz.
İçinde yiğit olanların dolu olma ihtimali yok değil mi?
Yok yok.
Hayırlısı olsun. Satış yapamadık diyorsun.
Öyle dayıcım.
Kolay gelsin. Murat Gürgil YouTube kanalından takip edebilirsin kardeşim. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Evet, araçlar dolu şöyle baktığımız zaman.
Biz gidiyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol Murat abi. Kürşat abi çek, Kürşat abi.
Çekelim. Kürşat abinin geçen hafta davarlarını da çektiydik. Ne var ne yok?
He, Kürşat abi.
Bunlar Bahattin abinin mi?
He.
Malik söyle Bahattin abi.
Hiç satış yok. Bitik.
Satış yok.
Hiç satamadık. Bitti.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normal beş, beş buçuk. Geçiler diyor dört buçuk.
Ama satış yapamadık diyorsun.
Satış yok abi.
Gidişat ne olacak peki?
Gidişat böyle gider. Ne olacak ya on ikinci aydan sonra da böyle.
Böyle gider.
on ikinci ayda böyle gider.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun kardeşim.
Bahara kadar böyle gider. Ne olacak başka? Kışın da alım satım yok. Olmaz.
Evet. Ama pazar kalabaydı aslında.
Bir kalabada alan yok. Soran çok.
Soran çok.
Alan yok.
Evet. Hayırlısı olsun kardeşim. Kolay gelsin.
Vallahi öyle.
Pazar olsun.
Sağ ol abi, görüşürüz.
İşiniz rast gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler Mehmet Emin. Pazar olsun. Kolay gelsin. Mehmet Emin işler nasıl?
İşler kıldır gücük, pek öyle işte yok ha.
Fiyatlar nasıl davarlarda?
Fiyatlar pek bu ara fiyatlar düşük, pek fiyat yok. Bu hafta yok pek fiyat.
Düşük diyoruz. Satış yaptık mı?
Satış bu bir iki geçi sattık, geçi yok.
İki geçi sattık diyoruz. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Ulan geçi getireyim. Aleykümselam dayı.
Pazar olsun abi. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Maşallah. Gene kaliteler burada diyorsun.
Hoş, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun abi. Getirdik.
Cümlemizden Allah razı olsun. Nasıl fiyatlar nasıl abi?
Vallahi altı, altı buçuk, beş, beş buçuk lira geçi var işte abi. Tek tabii bir iki tane verdik demek ki düzen yok bu, biraz durgun pazar. Süt keçiler ne var benim de.
He. Süt keçileri
Şunlar sahne ha, şu köşedekiler beyazlar.
satış yaptın mı?
Yok bir tek keçi verdik altı buçuğa, bir kalite bulak verdik.
Bu süt keçilerin fiyatları nasıl abi?
Onlar da aynı altı, altı buçuk arasında değişiyor abi. Ufakları beş buçuk.
Bunlar sağlıklı vaziyette mi şu anda?
Yani onlar süt çünkü onlar. Süt keçisi var şu.
Evet.
Üç dört tane var, iki orada. Şu kabaklar var bir iki tane şurada.
Halep var orada. Şu Halep kırması mı?
Sağlam. Şu var, bak bu var. Bu da süt keçisi. İki orada var, iki de onlar dört. Şu beş, şu kırmızı altı. Altı tanesi süt keçisi, öbürleri de yeni.
Nasıl işler nasıl abi?
Sana alıcı yok, kalite var da abi.
Evet kalite var ama bu hafta sanki fiyatlar biraz daha.
Biraz da.
İçinde gebeleri var mı bunların?
Yok bunlar kısır abi. Teke salmadık da daha.
Kısır.
Şimdi zamanı salalım. Biz tekeyi ayırıyoruz, teke salmıyoruz.
Evet. Hayırlısı olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Allah razı olsun, sağ ol abi. Bir şey giremediğim zamanın varsa.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Kolay gelsin abi.
Emanet arabayla geldik. Telefon numaranı paylaşalım mı?
Paylaşsan paylaş.
Paylaşalım çünkü soruyorlar şimdi. Diğer bölümde denk gelmiyorlar. Sen telefon numaranı söyle abi.
beş yüz otuz üç sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz on üç otuz yirmi iki.
beş yüz otuz üç sekiz yüz on üç otuz yirmi iki.
otuz yirmi iki Tanoğulları Hayvancılık.
Tanoğulları hayvancılık güzel kaliteli süt ırkı derseniz süt ırkı, et ırkı derseniz et ırkı, her türlü kaliteli keçi bulunur.
Teşekkür ederim abi.
Abi teşekkür ederim. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz. Çorum Hayvan Pazarı'ndaki bu haftaki videomu da şöyle bu güzel görüntüyle sonlandırıyorum. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.